Sadece on bin Frost Star'la oynayacağız. Yani dört bin beş yüz liralık bir yatırımımız var. Ne almalıyız? Ne yap? Arkadaşlar bizim burada ilk almamız gereken şey inşaat sırası paketi. Artı bir inşaat slotu veriyor bize. Fırını geliştirirken yanında diğer binalarımızı geliştirmemizi sağlayacak. Bu bizim için en önemli şeylerden biri. İlk bunu alıyor. Daha sonra bakın burada intikal sırası var. Yani asker gönderdiğimizde, kaynak topladığımızda bir artı bir sınır veriyor. Bunu alıyoruz kesinlikle. Daha sonrasında e, istersek bu ultra kazancı alacağız ama ultra kazancı almadan önce şöyle bir ipucu vereyim. E, zaten ilk harcamamızla beraber Natalia'yı vesaire alabiliyoruz. Görüyorsunuz. Bakın burada ultra kazancı alırken önemli şey bu denemeler diye bir şey var. Oyunun en başında ilk başladığımızda görevler var. Fırın yükseltmesini yaptığımızda, fırını yükselttiğimiz zaman bize ultra kazanç paketini bir seferlik sekizinci levele yükselttiğimizde iki yüz yirmi dokuz liraya aldırıyor. İlk ay sadece bunun için bu paketi alıyoruz. Ha, bu arada ultra kazancı ek olarak bu haftalık paketlerden yine küçük harcama yapacağımızı düşünürsek hızlandırma paketini almak mantıklı. Bu